Evet Honor of Kings izleyenler, bugün kahraman tanıtımında yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün birazcık farklı bir durum söz konusu, o da konuğumuzdan dolayı. Çünkü bugün işleyeceğimiz kahraman Dun. Ama hangi koridorda işleyeceğimizse bir sürpriz olsun. Konuklarımı tanıtıyorum. Queyk ve Nyrone, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, selamlar.
Şimdi orada da bir Dun karakterini tanıtacağız, anlatacağız. Şimdi çatışma koridoru var. Koç ve gezme koridor üstadımız var. <laughs> Ve dedik ki bu karakteri nerede anlatalım, nerede anlatalım? Oylama yaptık. Oy birliğiyle gezici...
Gezici.
Oylama yapmadık bu arada.
Bizim demokrasi anlamı.
Beni zorladılar.
Nyron'u susturabilir miyiz?
Arkadaş rol çalıyor. Rol çalıyor,
Susturabilir miyiz?
Beni zorladılar.
fark ettiniz mi? Ben onda böyle yapmamıştım.
<laughs> Sen bir sus, sen kimsin?
Rol çalıyor şu an. Ha.
Tamam ya. Of.
Sen... <laughs> Evet, gezmede göreceğiz.
Evet.
Ve bu birçoğu için ilk olabilir. Dereceli oyunlarda hemen denemeyin, uyarın.
Genel, evet.
Deyin ki bu videoyu izleyin, Queyk nasıl yapmış onu görün. Yoksa raporlamadan ceza yersiniz, itibar puanı kaybedersiniz. <laughs> Seviye 6'ya ulaşıp direncinin kostümünü alamazsınız.
Evet. O kostüm çok güzel bu arada ya.
İtibar her şey. Çok güzel değil mi? İşte o yüzden itibarlı olun.
Yani Ahmet abi güzel anlattın ama şunu düzeltmek lazım. Dun karakterini gezme rolünde alırsanız report yemezsiniz. Çünkü zaten resmi olarak gezme tarafında görünen bir karakter. Bu yüzden bir problem yaşanmaz.
İlginç. İlginç. Yani ben ön yargılıyım bu konuya.
Ben de önyargılıyım. Ben de önyargılıyım bu konuda.
Biz ön yargılıyız.
Senin fikrini sorduk mu biz ya?
<laughs> Yani sen niye konuşuyorsun ya?
Ben konuşacağım ya.
Sen bir sakin olur musun ya? Hayır tamam, program senin olsun. Al. Al şurada bir ton değerli bilgi yazıyor.
Yani bence de.
Al bu kartı sana vereyim, sen de şey yap.
Ben Dun'u öğrenmek istiyorum.
İşte bu kadar. Böyle olacak.
Öğretiriz o zaman.
Öğretir misin?
Evet.
<laughs>
Gezici rolde de öğretiriz. Ormanda da öğretiriz. Çatışma koridorunda da öğretiriz.
Ya her yerde oynanıyor mu bu?
Yani şöyle, her yer dediğimiz orman rolünde oynanıyor. Çatışma koridorunda oynanıyor ve gezici rolünde destek olarak da çok rahat oynanabiliyor.
Anladım. O zaman Dun deyince aklımıza ne geliyor?
Tank olması geliyor. Uzun savaşlarda çok fazla iş yapıyor. Anlık koridor baskınlarını, yani orman baskınlarını çok güzel yapıyor. Dövüşçü ve tank diyebiliriz.
Sence Nyrone?
Bence direkt tank ya.
Teşekkürler Nyrone. <laughs> Tamam.
Ben Dun öğrenmek istiyorum.
Çok öğretmen lazım.
Öğretiriz abi. Madem istemiyor.
Yandaki adam bak.
Herkese öğretmiyoruz abi, biliyorsun yani.
Öyle. Yani sadece sen, ben ve YouTube'dan değerli takipçilerimiz tabii.
İzleyiciler tabii ki. Tabii ki.
Nyrone da orada.
Sen takip ediyor musun?
Ben öyle duruyorum ya.
Takip ediyor mu?
Ediyor.
Ben takip ediyorum tabii ya.
Etmez olur mu ya?
Tamam, izlersin o zaman.
Sıkı takipçi.
Takip ederim ben.
Öğrenmeye çok istekli o zaman.
Güzel tabii canım.
Analizi koyarım ben.
Dun karakteri genel olarak gezici rolünde tercih edilmese de burada sıradan normal gezici rollerini oynayan arkadaşlarımız, kahramanlar oynayan arkadaşlarımız <laughs> sıkıldığında ya da farklı bir şey denemek istediklerinde ya da gerçekten güçlü bir tank oynamak istediklerinde Dun karakterine yönelebilirler. Bu karakterin anlatımında şimdi sizlere yardımcı olacağım.
O zaman bize tabii pasifini, yeteneklerini, kombinasyonlarını bize oyun içinde göster lütfen.
Müsaadeniz varsa.
Pasifiyle başlayalım birinci yeteneğe geçmeden önce. Pasifimiz canımız %50 ve altına düştüğünde bir anda aşağıda bir bar beliriyor. Şimdi göstereceğim ölmezsem. Evet. Aşağıda gösterdiğimiz boyun eğmez güç adlı pasifimiz sayesinde düz vuruşumuz ve herhangi bir skill vuruşlarımız can çalıyor. Her vuruşumuz, skillimiz, yeteneklerimiz, düz vuruşlarımız, her şeyimiz can çalıyor. %50'nin altına düştüğünde ve bu 30 saniyede bir tetikleniyor.
Yani %50 altına düştüm. O ara artık 30 saniye mi var?
Hayır. Yaklaşık 5 saniye sürüyor pasifimiz. Fakat bu 5 saniye bittikten sonra diyelim ki %70 cana gittiniz. 30 saniye sonra tekrar %50 cana düştüğünüzde pasifimiz tekrardan tetikleniyor ve tekrardan can çalıyoruz.
Anladım. 30 saniye o bekleme süresi var. Onu hesaplamak lazım.
Yani aşağıda ama görünecek zaten size. Bir küçük bir kare olarak haritanın yenilenme kısmının tam üst tarafında beliriyor zaten.
Hı hı.
Pasifimiz bu şekilde genel olarak.
Evet.
%50 canın altına düştüğümüzde 30 saniyede bir geliyor bu pasif.
Hı hı.
Vuruşlarımız can yeniliyor. Pasifimizin bize karşı orman baskınlarına çok fazla faydası oluyor.
Hı hı.
Orta koridor oyuncumuzla birlikte ilk minyon dalgasını ittirdikten sonra karşı ormana baskına gittiğimizde karşı ormancı bize vursa bile %50 canımızın altına düştüğümüzde pasifimiz tetikleniyor ve bu bize çok fazla avantaj sağlıyor. Seviye 1 ve seviye 2 baskınlarında çok fazla iş yapıyor Dun karakter açıkçası.
Diğer şampiyonların bu kadar can yenileme, çünkü inanılmaz bir can yenileme özelliği çıkıyor.
Evet. Evet, çok fazla oluyor.
Ve erken seviyelerde sonuçta bir ormancının hedefi nedir? Kampımı alayım, ete suya bulaşmayayım.
Temiz temiz gideyim yoluma. Evet.
Orada karşına deli bir Dun geliyor, sana vuruyor. Diyorsun ki ben de bir vurayım, karşılık vereyim sonuçta.
Bayağı da vuruyorsun.
Sonra vuruyorsun, diyorsun ki bu adam ölecek yani.
Canını yarıya düşürüyorsun.
Ekranı kararacak bunun. Sonra bir bakıyorsun canı artmaya başlıyor. O sana geri tokat atıyor. Sonra sen ölmesen de ölmekten beter oluyorsun.
Evet, aynen öyle oluyor.
Kamplarını dönemiyorsun.
Yani dengeleri alt üst edecek bir şampiyon.
Temponu kaybediyorsun. Hı hı.
Oyunun erken aşamasında. Oyunun geç aşamasında çok güçlü olduğunu söyleyemeyiz. Yanlış yönlendirmek olmasın burada. Ama bu tarz orta koridor oyuncunuzla ya da saldırı gücü taşıyıcınızla birlikte bu tarz küçük oyunları yapabiliyorsanız karşı ormancıya yönelik karşı ormancının oyununu tamamen bitirebiliyorsunuz açıkçası.
Wow.
Birinci yeteneğimize devam edeyim. Birinci yeteneğimiz herhangi bir hedefe, şöyle göstereceğim. Yetenek tutturduğumuzda tekrardan tetikleniyor ve bunu tekrardan bastığımızda rakip şampiyon ya da canavar, herhangi bir ne varsa artık önümüzde onu havaya kaldırıyor. Kitle kontrol uygulamamızı sağlıyor. Bunu rakip şampiyon atmak için illa rakip şampiyon tutturmamız gerekmiyor ilk seferinde, birinci skillimizde.
Hı hı.
Küçük bir dalga yolluyoruz karşı tarafa doğru ve o dalgayı herhangi bir minyona ya da herhangi bir orman canavarına tuttursak da karşı şampiyonlar üzerinde uygulayabiliyoruz. Şöyle göstereceğim videoda da.
Hı hı.
Orman koridorundan aldım. Rakip şampiyona kitle kontrolünü uyguladım. Çok basit.
Evet.
Birinci yeteneğinin başka bir özelliği yok açıkçası. Bu kadar. Pasifimizi de tetikleyebiliyor aynı zamanda. Hani pasif buradan damage attığımızda Can da yeniliyoruz aynı zamanda pasifimiz etkin haldeyse.
O %50'nin altına düştüğünde
Sadece düz vuruşa gerek yok.
yetenekle de can doldurabiliriz. O 5 saniye boyunca tekrardan.
Evet, yetenekle de can dolduruyoruz. Evet. Ve tek bir hedefe uygulamıyor. Önünüzde bu dalga boyunda kim varsa o kitle kontrolden etkileniyor.
Yeter ki o dalgaya bir şey yakalansın. Anında ikincisini artık bir alan etkili kitle kontrol yeteneğini kullanabiliyorsun.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Hasar artı zıplatma efekti.
Aynen öyle. İkinci yeteneğimize geçelim seri şekilde. İkinci yeteneğimiz şu şekilde bir kalkan veriyor. Bastığımız anda ufak bir alanda kim varsa büyü hasarı yiyorlar.
Hı hı.
Çok az bir büyü hasarı. Ama bu kalkanımızın şöyle bir özelliği. Kalkanımızı bastıktan sonra sıradaki 3 vuruşumuz gerçek hasar olarak vuruyor.
Evet.
Ve gerçek hasar biliyorsunuz ki karşı şampiyonda kalkan olsa bile kalkanı yok sayıyor gerçek hasar.
Evet.
Ve bu ikinci yeteneğimizdeki düz vuruşlar, 3 düz vuruşta ulti yeteneğimizin bekleme süresini 1 saniye her seferinde azaltıyor.
Hmm. Ben oynarken Dun'da mesela kuleye vururken de ikinci yeteneğe basıp kuleye de daha fazla hasar vuruyoruz.
Evet. Evet. Kuleye de gerçek hasar atıyoruz.
O 3 vuruşumuz gerçek hasar.
Evet.
Gerçek hasardan kastımız kalkan, büyü direnci, zırh yok sayıp direkt cana vuruyorsun.
Herhangi bir zırhı yok sayıyor. Evet. Direkt cana vurduğumuz için çok etkili bir yetenek aslında. Aldığımız kalkan sayesinde de biraz daha hayatta kalma becerilerimizi arttırıyoruz.
Hı hı.
Ulti yeteneğimize geçelim. Ulti yeteneğimiz herhangi bir hedefe doğru ya da herhangi bir boşluğa doğru şöyle bir çıpa fırlatmamıza yarıyor.
Hı hı.
Bu çıpa sayesinde takım savaşlarında kötü bir pozisyonda kalırsak ya da girmememiz gereken bir yere girersek oradan çıkışımızı kolay bir şekilde sağlıyor. Şöyle ki ulti yeteneğimiz herhangi bir hedefe isabet ederse o hedefi bir saniyeye yakın bir sersemletme uyguluyor, kitle kontrol uyguluyor ve aynı zamanda yavaşlıyor hedefler. Çıpaya herhangi bir hedef denk gelirse o hedef kitle kontrole maruz kalıp yaklaşık bir saniyeye yakın sersemliyor.
Hmm.
Aynı zamanda yavaşlıyor da. Fakat Dun karakterinde bilmemiz gereken ufak bir detay var. Ulti yeteneğimizi kullanırken eğer kaçmak hedefindeysek, kaçma gibi bir hedefimiz varsa dikkat etmeliyiz ki önümüzde hiçbir şey olmasın.
Anladım.
Özellikle sıralı oyunlarda buna çok dikkat ediyorlar. Bizim ulti atmamızı engellemeye çalışıyor rakiplerimiz, kaçmayalım diye.
Evet.
Buna dikkat edilmesi gerekiyor.
O zaman sana bir soru. Şimdi özellikle gezmeden bahsediyoruz. Peki biz bu şampiyonu erken seviyelerde nasıl oynamamız lazım? Yani bir gezmenin rolü nedir yani Dun'la? İlk 3 seviye mesela.
Şöyle ki olabildiğince orta koridor oyuncumuz ya da ormancı koridorumuzdaki oyuncuyla birlikte onun gittiği yerlere doğru beraber hareket etmeliyiz. Sabit bir koridorda oynamamalıyız. Karşı tarafta nerenin güçlü olacağını düşünüyorsak, örnek veriyorum, karşı tarafın ormancısı güçlü bir şampiyon aldı ve oyunu taşıma potansiyeline sahip. Onu durdurmaya yönelik daha fazla oynamaya çalışırsak bizim ölmemize çok problem değil. Yeter ki onun oyununu yavaşlatalım ve onun kasmasını engelleyelim. Amacımız aslında Dun'la bu. Oyunun orta ve geç aşamalarında da eğer saldırı gücü taşıyıcımız çok üst seviyedeyse, çok iyi durumdaysa onu korumaya yönelik oynayabiliriz. Ya da karşı tarafın herhangi bir taşıyıcısı güçlü durumdaysa onu durdurmaya yönelik oynayabiliriz. Hani genel olarak baskın yapma özelliğiyle öne çıkan bir gezici rolünde oynanan şampiyondur Dun.
Hmm, Ağzına sağlık. Yani şu an için toplarsak ilk seviyelerde orta koridoru ittirmede yardım ediyorsunuz. İlk yeteneğinizle beraber minyona dalgayı gönderip sonra alan hasarlı bütün minyonlara o ilk yeteneğin ikinci vuruşunu yapıyorsunuz ki bütün minyonlara hasar vuruyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
İttirmede yardım ediyorsunuz. Devamında kendi ormancınızı değil ama rakip ormancıyı rahatsız edecek, onun kamplarına doğru belki görüş verecek, onu dürtecek, takasa girecek belki de. İkinci yeteneğinizde kalkana basıp 3 tane gerçek hasarla beraber rakip ormancının can değerini düşürecek, rakibin temposunu düşürecek her şeyi yapıyorsun.
Hı hı.
Ve orta oyun dediğimiz dakika 6 ile 13 dakika arasında da iki yönlü bir oyun stilimiz var. Ya hiper taşıyıcımız, yani ana taşıyıcımızın korunmaya ihtiyacı varsa onu koruyoruz.
Hı hı.
Ki o da ulti yeteneğimizle işte ilk yeteneğimizin zıplatma efektini kullanarak.
Evet.
Ya da taşıyıcılarımızı korumak önceliğimiz değilse rakip taşıyıcıları üzerinde onlara kitle kontrol yine ya ultimizde ya da ilk yeteneğimizde alan sağlayıp onları savaştan def mi etmek denir ya da minimalize etmek onların gücünü.
Evet.
Bütün hedefimiz bu.
Evet. Bir de ultimiz açılana kadar karşı ormanda çok fazla agresif yapmasak çok daha iyi olur. Çünkü ortak yetenek olarak genellikle çarp kullanıyoruz. Çarp kullandığımız için de amacımız karşı ormancıyı düşürmek ya da karşı ormancının orman kamplarını çalmak olduğu için genellikle seviye 4 olmadan çok fazla kaçış mekanizmamız bulunmuyor. Bu yüzden seviye 4 olmadan ormancıya evet kesinlikle baskı kuralım fakat çok da derine inmeyelim. Çünkü ulti yeteneğimiz açılmadan herhangi bir kaçma yeteneğimiz bulunmuyor 4 level'a kadar.
Ağzına sağlık. Çünkü bak bu çarpı düşünmemiştim ben. Demek çarpla da beraber rakibe ormancı öyle zarar vermek aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Temposunu kamptan düşürmek, seviye alamasın, daha geç seviye alsın ki biliyorsunuz Honor of Kings dünyasında ormancıların hepsi bir ana taşıyıcı rol modelinde.
Tabii ki.
Birçoğu kaynak alma üzerine kurulu. Çok spesifik şampiyonlar var.
Hı hı.
Kaynak almak istemeyen işte belki de Kaiser diyebiliriz.
Ormancı oynarken Dun da buna sayılabilir.
Dun, rakip ormanda işte Dun orman, Kaiser gibi ama birçok diğer şampiyonlara bakarsak hepsi kaynak, seviye ve eşya üstünlüğü alıp haritada baskı kuruyor ve gezme Dun olarak da kamplarını çalarak ultiniz gelince de rakibi darlayarak ultiyle sağlıyorsunuz. Ağzına sağlık. Ya o yüzden hiç bak ön yargım var demiştim ama yani şu an anlatınca ve gösterince aslında yani çok daha değerli bir şampiyon ya da kahraman olduğunu gördüm. Umarım Nyrone sen de görmüşsündür.
Ben çatışma koridoru ve ormanda gördüm ama hala ben gezgine bir ön yargılıyım ya gezmeden.
Hala bir ön yargın var mı?
Evet, ben hala ön yargılıyım. Deneyen arkadaşlar yazsın da yoruma. Ben bilmiyorum. Ben çatışma koridoru ve ormanda daha çok seviyorum.
Evet, bir kamusal hizmet değerli dostlar. Lütfen oynayıp bu yorumları atın. Bakın Nyron'un buna ihtiyacı var.
Evet ya.
Bazen insan sevdiklerine yardımcı olamayabilir. Yakındakilerine destek olamayabilir. Görüyorsunuz yakınımızda ama destek olamıyoruz. Ama bazen dışarıdan bir göz olarak sizin de yorumlarınızla bu örümcek ağlı zihniyetten kurtulabiliriz.
Hep birlikte.
<laughs> Bu ön yargılardan, zincirlerimizden kurtulmamız için yorumlarda Dun gezmenin avantajlarını anlatmanızı bekliyoruz. Nyrone bütün yorumlarınızı tek tek okuyup like atacak, yorum atacak, cevap da verecekmiş.
Okuyacağım. Cevap da veririm. Hepsine veririm.
Ne verecekse.
Nasıl bir cevap verecekse ya. <laughs> Şaka bir yana yani bu anlamda sizlerin de bu Quake'den aldığımız engin oyun içi bilgilerinin karşılığını yorum olarak istiyorum.
Evet.
Vallahi ağzına sağlık. Ortak yetenekten de bahsettik.
Çok teşekkür ederim.
Çarp dedin özellikle.
Sıçrayla da oynanabilir. Fakat ben sıçra oynamayı tercih etmiyorum. Fakat tercih eden arkadaşlar da başarılı olabiliyor gayet. Ama ben karşı ormanı daha fazla rahatsız etmeyi sevdiğim için özellikle yüksek seviyedeki maçlarda çarp yeteneğini daha fazla tercih ediyorum.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Nyrone, senin bir yorumun var mı?
Benim bir yorumum yok. Ben hala ön yargılıyım.
Teşekkürler değersiz bilgiler için.
Kıracağız, kıracağız ön yargılarını. Ya senin ön yargın kırılmasa da çok da önemli değil yani.
Tabii çalışma koridoru oyuncusun yani.
Yani öyle.
Sonuçta gezme oynamıyor.
Minyonla biç önüne bak yani.
Tabii canım, gir savaşlarda yok eşyanı al, yok gattar balta al, bir şey al.
Ya aynen öyle.
O zaman gattar balta demişken de yani bana Dun gezmenin arkanası ve ekipmanlarını da söylemen lazım.
Ekipmanlardan bahsedecek olursak ilk olarak support itemini alıyoruz. Destek itemini alıyoruz tabii ki de. Bilgi mücevheriyle başlıyoruz oyuna. Daha sonrasında benim izleyen arkadaşlara tavsiyem ilk olarak ilk 250 altınlık olan botu bitirmeleri.
Hı hı.
Bu botu aldıktan sonra destek iteminin tamamını bitirebilirler. Daha sonrasında bizim ormanda kullandığımız devriye baltasını almaları gerekiyor ki çarp yeteneğimiz güçlensin. Böylece karşı orman yaratıklarına daha fazla hasar vurabilelim yeteneklerimizle.
Çok mantıklı.
Daha sonrasında ben uğursuz botumu bitirdikten sonra direnç çizmesi kullanıyoruz kesinlikle. Olabildiğince az kitle kontrolleyip rakiplerimizden sıvışmaya çalışıyoruz bu bot sayesinde. Daha sonrasında item olarak uğursuz önseziye gidiyorum. Genel olarak size vuran düşmanlarınız yavaşlıyor ve saldırı hızları da azalıyor. Kaçarken de çok fazla yardımcı oluyor açıkçası. Daha sonrasında Anka gözüne gidiyorum kesinlikle. Bunun sebebi Anka gözü iteminin pasifi harcanan her %10 can başına can yenilemi %6 arttırıyor.
Hmm.
Ve bu da %50 canın altına düştüğümüzde pasifimizi tetiklediği için çok daha fazla can yenilememize yardımcı oluyor. Ve son olarak da Bilge'nin Tapınağı kullanıyorum. Bilge'nin Tapınağı'nı kullandıktan sonra biliyorsunuz ki yeniden doğmamızı sağlıyor. Yeniden doğduktan sonra belli bir süre tekrardan yeniden dirilemeyeceğimiz için, item bekleme süresine girdiği için Bilge'nin Tapınağı'nı satıp o an karşıdaki hangi koridor çok güçlüyse, örnek veriyorum saldırı gücü taşıyıcısı çok güçlüyse buradan buzul kalkanını satın alıyorum.
Hmm.
Ama karşıda orta koridor oyuncusu çok güçlüyse de genellikle cadı pelerini satın alıp item dizilimi böylece tamamlıyorum. Ve şurada şunu unutmamalı arkadaşlar. Bütün itemlerimizi satın aldıktan sonra ormancı itemimizi Bir kere daha yükseltebiliyoruz. Yani devreye baltasını devin kavrayışıyla yükseltip böylece hayatımıza devam edebiliyoruz.
Tabii biraz hayal olur değil mi oyunlarda o kadar para kazanmak?
Evet, gezici rolündeki oyuncular genelde bütün item setlerini tamamlayamadan oyun zaten 15 ve 20. dakikalara gelmiş ve bitmiş oluyor. Ama ne olur ne olmaz biz anlatalım bulunsun diye söyledik.
Tabii canım yani muazzam, muazzamdı yani. Hepsi yani bütün ekipman dizimi inanılmaz mantığı var. Özellikle yani Dun'un pasifiyle orantılı da ekipman dizildiğini Anka gözünden bahsettin.
Evet.
Ve bu orman gezmelerin de niye aldığını ve nasıl bir süreçten geçmeleri gerektiğinden bahsettin.
Devreye baltası.
Vallahi ağzına sağlık Queyk.
Çok teşekkür ederim. Ön yargılar kırılır umarız.
İyi ki geldin. Kırılır. Elbet kırılır. Şimdi bir de arkana.
Bir de arkanalarımız var. Ben genellikle 10 adet uyum kullanıyorum. Uyum da bize maksimum can, hareket hızı ve can sağlıyor. Genellikle gezici rolündeki tank karakterler için çok fazla kullanılan bir arkana zaten. Genel olarak 10 tane uyumla birlikte kapatıyoruz mavi tarafı. İkinci olarak boşluk kullanıyorum. 10 tane boşluk satın alıyorum. Bu maksimum can ve bekleme süresinde azaltma veriyor, sağlıyor bize. Bu da kesinlikle Dun karakterinde istediğimiz bir şey.
Kesin.
10 tane de boşluk alıp olayı kapatıyoruz. Ve son olarak kader alıyorum. Kader burada bize saldırı hızı, maksimum can ve fiziksel savunma sağlıyor. Bu da kırmızı taraftaki arkanalarda en çok işimize yarayan şey olduğu için özellikle saldırı hızı canımız %50'nin altına düştüğünde çok fazla işimize yarayacağı için daha fazla can Evet, yaklaşık.
5 saniyemiz var çünkü. 5 saniyede olabildiğince vurup yetenek atmamız lazım.
Evet, bu arada tam olarak 5 saniyemiz yok. Üzerimizde bekleme süresi daha fazla varsa bu belki 6'ya kadar da gidebiliyor. Bu değişkenlik gösteriyor.
Oo.
Bu yüzden ortalama 5 saniye diyoruz. Ne kadar fazla saldırı atarsak o kadar fazla canımız yenileneceği için bu arkanayı kullanıyorum. Arkanalar bu kadar. Çok da zor değil aslında.
Değil ama işte o ince nüansları bilmek lazım.
Evet.
Honor of Kings dünyasında zaten bazı kahramanlar inanılmaz zor gözüküyor. Ama aslında oynanınca çok basit yönleri ortaya çıkıyor. Bazı basit karakterlerin de aslında ince nüanslara gittiğinde yapılması gereken görev dağılımının zor olduğunu görüyoruz. Ya o yüzden hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Yani buradaki küçük nüanslar aslında sizi bir işte elmas oyuncusundan bir üstad oyuncusu farkı yaratabiliyor.
Kesinlikle.
Ve yani üstad oyuncularından da biz böyle nüansları almamız zaten bu programı en iyi kılan şeylerden bir tanesi bu. Vallahi ağzına sağlık Queyk.
Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık diyemeyeceğim. İyi ki varsın Nyrone.
Teşekkür ederim ya.
Kukla lazımdı bir tane.
<laughs>
İlk bir dakika konuştuk sonra beni susturdunuz.
Yani demokrasi böyle bir şey işte. Yani demokrasi olmasa bir dakikada konuşamayacaktın.
Evet. Oylama falan oldu falan. Konuştuk bayağı.
Evet yani öyle bir şey demokrasi.
Dun sevmeyenler konuşamaz.
Saygı duyarız ya.
Yapacak bir şey yok.
Çok saygı duyarız insanlara.
Saygı duyarız.
Bak saygı duyduk, susturduk seni.
Evet.
Şaka bir yana değerli dostlar, biz kendi aramızda eğleniyoruz. Discord ortamımızda eğleniyoruz. Bizler hepimiz birbirimizi oradan biliyoruz. Diğer oyuncu arkadaşlarımız olsun işte. Sadece patron geldiğinde biraz dikkatli olmanız lazım. Community Manager namı diğer Cemre Hanım.
Evet.
Biraz o zaman dikkatli olmamız gerekiyor.
Çok dikkatli olun. Biraz gergin.
Biraz gergin olabiliyor.
Yok, çok tatlı kadın aslında.
Evet yani baskı altında bunu söylediğini varsayıyorum.
<laughs>
<laughs> Tabii.
Şu SOS anlamına şu mu geliyordu?
Hiç bilmiyorum ama yani kurtarmaz hiçbir şey. Tabii şaka bir yana, yani biz kendi toplumumuzda eğleniyoruz diğer dostlarımızla, yeni katar dostlarımızla beraber sizleri de oraya bekliyoruz. Bugünkü kahraman tanıtım sonuna geldik. Konuklarım olarak Queyk ve Nyrone bizlerleydi. Diğer programlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.